Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Falcı anneniz YouTube'da. YouTube'da görebilirsin yirmi dakikadır. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bir de üçüncü kanalıma destek verirsen çok sevineceğim. Falcı Anne üç hemen karşınıza çıkacak YouTube'da arkadaşlar. Ve şimdi geneldir. Ve buradan alma verme dengesi verirsen sanki her şey dört dörtlük, yani size özel gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğiz Allah'ın izniyle. Siz de görün ve fincanı devam edeceğiz. Görüyorsun, size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. İki haberiniz var. Bir de sanki böyle gidiyorsun yolun sonuna kadar bir güzel haber alacaksın. Beklenmeden bir güzel haber. Bir de bir buradan duygusal hayatınızdan kendin ailenle sanki biri size gelecek doğrusu. Buradan özellikle bir ay içinden sıkıntıları kapatacaksınız ve çok güzel hareket edeceksin. Ve buradan da gördüğüm kadar bir üçüncü kişi birisinin hayatında var. Bu üçüncü kişi ve geçecek, yani çıkacak aradan. Bir bekleyin her şeyi. Bir toparlanmış, düzene girmiş ve çok güzel düzene gireceksin. Siz şaşıracaksınız. Size karşı bu kişi çok duyguları yoğundur. Bir de dürüst biridir ve kafası, yüreği, her şeyi dürüst biri. Siz sakin davranın ve bir de sabırlı olun. Ve biraz sanki korku bırak, çok korkuyorsun. Ondan sonra çok daha iyi olacağın görünüyor. Biraz bekle, biraz sabır ol. Çünkü tekrar siz ona döneceksiniz. Buradan sanki sen gitmeyeceksin, o gelecek. Ve çok koştunuz peşinden ama çok mücadele ettiniz. Ama çaba gösterdiniz. Sanki o şimdi gelecek. Siz geri çekiliyorsun ve biraz bekle ki onun gelişi olacak, adımları olacak, size iyi gelecek ve Allah'ın izniyle yirmi dört yirmi altı dönemden gelecek gibi biliyorsun.
Canım, sevdiğin kişi bir kişiden kopmuş, sanki bir mecburluk var. Bir çatı altından yaşayacaksın canım. Var rahatlayacaksınız Allah'ın izniyle. Şimdi bir dargın bir durumdasın. Bir kişi pişman oluyor. Sanki arkandan düşmüş, senden özür dileyecek. Bir sorunlar olmuş aranızda canım. Şu anda birlikte olduğun bir kişi varsa, ister eşin olsun ister sevgilin olsun, bu konuyla bir müddet e, sanki tartışma, bir sorun içindeyse bu sorunu fazla uzatma. Çok fazla büyütmesen daha iyi olur. Önünden çünkü bir takım tartışmalar, sorunlar seni bekliyor. Bunun için sabırlı ol. Yani ne kadar sabırlı olursan o kadar iyi. Ne muradın varsa zaten muradın olacağın görünüyor. Bir de e, bir dileğin varsa, çok istediğin bir dilek Allah'ın izniyle, bu çok rahatsız ediyor seni ama sonunda çok iyi olacak gibi görünüyor. Biri seni destek edecek, yardım edecek. Sanki biri sırtından vurmuş, unutamıyorsun bir bayan. Bu bayan hala alışmış, hala gözü o telefonda. Çünkü alışkanlık bir hale gelmiş. İnsan bazı zamanlarda alışıyor ya, e, birisine e, ya da sürekli telefon ediyor, ya da sürekli telefonlar geliyor. E, sürekli odaya bekliyor yani. Buradan bir para bekleyen biri var. Ama ayağa bağlanmış, bir yola gitmek istiyor. Belki yurt dışıdır, belki başka bir şehirdir, belki başka bir yerdir. Ama bu para gelmeden bir yere gidemiyor. Bir bayan kısa elbise giymiş de sonsuza kadar birisini seviyor ve sevecek. Bir türlü onu unutamıyor. Ve iki parça para eline geçiyor, bunun ayrı. Bir de e, beklendiğin bir telefon var. Bu telefon çoktandır bekliyorsun. Sanki uçuruma gitmişsin. Maddi durumda, maneviden, sevgiliden vesaire vesaire. Sonunda telefon tam demişsin bitmiş, sona gelmişim. Allah tarafından sanki o telefon size gelmiş. Şükür edip koşup sanki böyle yerine geçmek, geri geri çekiliyorsun. Diyorsun ki şükürler olsun, şöyle böyle oldu. Ama bir sinirli bir erkek var, yerinden duramıyor. İlla tartışma istiyor, illa çatışma istiyor. Durmadan e, sorun çıkaran biri var. Biraz sabırlı olsun.
Ondan sonra zaten gül bahçesi açılacak, mutluluk yaşayacak ve buradan çok güzel bir ata binmiş bir kız var. Biraz daha bekleyeceksin. yirmi dört yirmi beş yaşından isminden ailen Ş, U harfi olan biridir. Ve Allah'ın izniyle çok güzel. Yani gelecekler var. Biraz daha bekleyecek. Hem maddi hem manevi hem gelin oluyor hem de mutlu oluyor. Hem de çok güzel bir iş başarabilir. Buradan size söyleyeyim. Bir erkek iki kızda bir kutlama, bir sevinç yaşayacağın görünüyor. Bir de çok dürüstsün, her şeyi istediğin gibi Allah'ın izniyle olur. Su gibi kalbin temizdir, önünde yol var ama güneşin sonunda doğacak. Ve güneşin doğduğu zaman diyeceksin, inanmayacaksın. Bu sıkıntıyı nasıl bittiğini inanamazsın gibi bir durum var. Bir de yeni sanki bir başlangıç, yeni bir mutluluk, yeni bir kişiyle adım adım ilerleyeceksin. Ve buradan da çok böyle yakın bir zamanda çok güzel bir iş koltuğu kazanacaksın. Bu iş koltuğu yani işe gireceksin. Seni çok mutlu edecek. Mesela bir erkek iki kişi hayatını birlikte değiştiriyorlar. Yani evlilik olur, evlenecek ne yapacaksa birlikte hayatını değiştiriyorlar. Canım her şey sanki duman olup gidecek ve bütün sıkıntılar bahar olup uçuyor. Allah'ın izniyle mutluluk olacak hayatınızda. Buradan sanki bir karga sürekli başının üstünden geziyor. Bu karga açgözlü ve değişik bir yapıda. Ve Allah'ın izniyle takma kafana. İstemeyerek birbirinizi kırmış olabilirsin. Üzülmüş olabilirsin. Üzmüş olabilirsin. Bunlardan hepsinden kurtulacaksın. Çok rahatlama olur sizden canım. Bir hayatınıza yeni bir kişiyle, sağlam bir kişiyle kuracaksın. Sağlam bir başlangıç yapıyorsun. Artık her şey elinden ve bekliyorsun. Çok güzel de bir yerdesin. Korkmana gerek yok yani. Ve buradan bir haber geliyor. Bu talih kuşu başınıza konacak. Bir para elinize düşecek. Miras olabilir. Bu düştüğün gibi bir rahatlama olur.
Kedi nerede?
Bir de kafan çok karışık, bir türlü kararsız kalmışsın, oturmuşsun ama kararsızlık var sende. Seninle biri, yani bir erkek bir kadın, kadınsa erkekse, neyse birlikte gerçekten çok güzel bir nişan yaparsınız. Ama bu nişan sanki çok özel bir yerden, sevdiğim bir kişidir. Bir gidip geliyorsun, yerinden duramıyorsun, sabırsızsın. Acaba beklendiğin telefonu bekliyorsun. Bu telefon gelecek size. Belki engellenmiş sizi, belki neyse ama telefon geliyor. Bir de iki kişi sebep olmuş, sanki yuvanız yıkılmış ve yuvanız yıkılmak üzere ya da ya da ayrılmak üzeresiniz. Ve bir aşkınız var. İkiniz birbirinden kopmayan iki kişi var. Bunlar bekardır. Ve birbirini çok seviyorsunuz. A ile Ş, K harfi olan aşıksınız ikiniz de. Ve su grubu, ateş grubu olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de ayağın üstünden duran biri var. Sanki sıkıntısı var evlatları için. İki tane evladı var. Bu ikisi de sorun yapıyor ya da sorun oluyor. Onun için ne zaman sorun bitecek düşünüyor. E, acaba bekardır ya da iş bekliyor. O da olabilir. Allah'ın izniyle rahatlayacak, bitecek bu. Yani beklendiğin daha fazla mutluluk olacak, rahat ol. Ee, evlenecek, evlenmeyecek hala bir korkunuz var. Yani sonunda bir kendine göre bir tane bulup Allah'ın izniyle evlenecek. Bir kızımız var. Çok üzgün, istediğin gibi olmamış ama oturmuş haber bekliyor. Haber gelecek, yoldadır. Haber geliyor, rahatlama olur. Yere serilmiş, sanki yıkılmış gibi ve aşkından haber almak istiyor. Gelecek iki kişi dans ediyor, görüyorsun. Gelinlik üstünden. Dua böyle yere sürüklüyor. Ve bir erkek, bir bayan dans ediyor. Buradan kara kara düşünüyorsun, bir para bekliyorsun. Ve kulağın kapıda, kulağın haberde. Bir yerden size bir yardım gelecek. Bir destek gelecek, az bir şeydir. Ama gene de insan bir deliği de kapatsan şükürler olsun. Hamdolsun, ne yapalım? İki kişi sebep olmuş, hayatınızı karıştırmış şeytanlardır. Bir kadın, bir erkek. Ve şeytan gibi. Ve emeğin değerini bilmemişler. Çok değer, emek vermişsiniz. Ama bir kişi hayatınıza girecek, cesur ve iyi yürekli ve değerini bilecek ve çok güzel bir evlilik birlikte yaparsınız.
Arkadaşlar bir yola gidiyorsun yalnız ve sanki elinden de bir şey var. Ama gecedir. Sanki gece yolculuk yaparsın. Ve kalbine hançer basıyor gibi düşünüp taşınıyorsun. Saçların savurmuş, elini başına koyuyorsun, baş ağrı çekiyorsun. Bazı zamanlarda miden bulanıyor ve sıkıntı yaşıyorsun. Bir bayandır, saçları siyah, güzel bir bayan. Ama çok yakılmış, çok dert etmiş kendine. Her şey. Bir hırsızlık olayı olabilir ve geri kazanmak ya da geri bırakmak istiyor. Acaba bu kişi bunları geri verecek mi, vermeyecek mi? Ya da oyun oynamışsın, kaybetmişsin. Böyle geri kazanayım, kazanmayayım gibi bir durum olabilir. Bunları kazanacaksın geri geri. Bir de sanki bir duman kalkıyor. Yani ateş olmayan yerden duman kalkmaz. Bir dedikodu var. Küçük bir yılanınız var. Bir de Allah'ın izniyle sanki böyle gül gibi açılırsın. Rahatlama olur sizden. Bir de biri yalan konuşmuş, çok yalancıdır aşırı derece. Yalanını yakalamışsın, biliyorsun yalan söyledin, hiçbir sözü yerine getirmedi. Ama gene de yüzüne vermiyorsun. Sessiz sedasız kalıyorsun. Yükünüz ağırdır, bir bayandır. Bu yükten nasıl kurtulacak bilmiyor. Maddi durum yalnız, tek başına. Pişmanlık duyuyorsun, çok pişmansın. Keşkelerden kalmışsın. Umarım keşkelerden çıkacaksın. Keşkeler çok kötü. Elini birbirine bağlamışsın ki ediyorsun etmiyorsun. Ne kalbinden ne gönlünden çıkaramıyorsun. Ve bir de hareketsiz kalmışsın. Üçüncü kişi aranızda var. Kalbiniz paramparça. Bu üçüncü kişi çıkar mı çıkmaz mı? Düşünüyorsun. Çok üzgünsün. Umarım çıkar. Bir de gecelerin kabus gibi hiç uyuyamıyorsun. Sürekli ağlıyorsun. Bir bayan kırk yaşından olabilir bu. Daha küçüğü de olabilir. Buradan bir derede iki karada bir para için, iş için ya da bir yerden iş yapıyor. Biri fazla veriyor, biri az veriyor. Ama o fazla verene biraz güvensizlik yaşıyorsun. Acaba da kalmışsın. Doğrudur. Kaldığın yerde devam et. Az da olsa sağlam bir iştir yani. Bir erkek işe gitmiş, kazanç elde etmek istiyor ayrı bir şehirde. Biraz daha bekleyecek. Allah'ın izniyle dişini sıkın. Sevgiliniz, eşiniz, oğlunuz olabilir ama sonunda kazanacak.
Bir de bir alışmamış bir şey, sanki başlamışsın bir işe. Hiç ilk defa yapıyorsun. Yavaş yavaş alışacaksınız Allah'ın izniyle. Bakalım tabağınızda da ne var? Sıkıntın buradan dolu dolu toplamış da dökemiyorsun. Dökersin Allah'ın izniyle. Sürekli dualar var ama çatışma, tartışma, kavga var. Kavga bitmiyor. Bu kavga aile içinde var. Huzursuzluk var sürekli. Nedense bir de ne kadar biri söylemişse sözünü dinlememişsin. Sanki böyle e, biri seni suçluyor, birisi vefat etmiş, biraz seni suçluyor, senin kahrından, senin derdinden. Ya annemiz, ya ablamız, ya babamız, ya dedemiz e, böyle olmuş, şöyle olmuş. Şimdi çok pişmanlık duyuyorsun ama fayda etmiyor. Arkadaşlar çocuklarımızdır, özür diliyorum. E, ses çıkarıyor, kusura bakmayın. Bir de bir işe girmişsin, bilgisayarla çalışıyorsun, bilgi topluyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bir de biri seni o kadar sevecek ki sanki kalbi dolup taşıyor. Kalbi sana aittir ve senden hiçbir zaman vazgeçmek istemez. Bir de elinize bir şey düşüyor, birisiyle paylaşacaksın. Buradan bir kadınla konuşma, görüşme oluyor. Bu kadın sizin eşiniz, eski eşiniz olabilir. Ve çünkü annesi de orada. Görüşüp konuşuyorsun, çocuk da kucağında. Bir para akışı var, sanki bir para yardımı veriyorsun ya da nafaka veriyorsun. Ama görüşürsün, sanki pişmanlık duyuyorsun. Bir de mahkemeniz var. Bu mahkeme ee, sanki dört ay olabilir, dört hafta, dört gün. Artık Allah'ın izniyle bir sonuç verecek. Nankörler çok olmuş, çok iyilik yapmışsın. Hep nankörler arka önünüzde durmuş. Sırtını kime çevirmişsin? İlla nankörlük yapmış bu kişi. Bir de ellerini kollarını bağlayan, bir şey elinden gelmeyen bir durumdasın. Ve çok çaba göstermişsin bir ilişki kurtarmak için. Bir türlü kurtarmamışsın ama hala aklın oradadır.
Önünüzde bir yol var, gideceksiniz. Motor bisikletle gidiyorsun, motora binmişsiniz. Bir de üç kişilik bir iş yapıyorsunuz. Birlikte bir şeyler yazıp çiziyorsun. Bir yolculuk var. Bir bayan, bir erkek, bir de bebek var. Bir sanki gemiyle, vapurla bir yere gidersin. Bir de bir erkeğin çok kazancı güzeldir ve kazancı da oluyor. Bir de çaba göster göster çalışıp çabalama, para kazanmak için istiyorsun. Kendini de çok yalnız hissediyorsun. Yalnızlıktan çıkarsın, biri hayatınıza girecek. Ayrılmış bir kişi olacak ama e, hala bayan ondan umutlu. Hala bekliyor. Arkadaşlar o kadar esniyorum. İnan ki o kadar üstünüzde ağırlık var ki izleyen kişilere bütün kaldırıyorum üstünüzden. Tertemiz ediyorum. Bir kişiyle çok tartışıyorsun ama sonunda barışıp evleneceksiniz. Ve bir de e, adaletli biridir, iyi yüreklidir. Çocuklar, bak çocuklar, ben burada video çekiyorum, tamam. Bak canım, duruyorsun. Video çekiyorum, susun. Özür diliyorum sizden. Video çekiyorum arkadaşlar. Bir de bir işe gireceksiniz. Beyaz önlüklü bir hastanede bir iş yaparsınız. Bir küs bir bayan var, hayatta küsmüş. Her yeri kırıp dökmüş. Umutsuz olmuş. İnatçı bir erkek onu o hale sokmuş. Ve hem inatçı hem de çok inadı var. Bir bir şey başaracaksın altı vade ile. Her şey istediğin gibi olur. Bir sizi araştırıyor. Sanki medyada acaba kimsin, nesin? Artık oğluyla konuşuyorsun, eşiyle, kardeşiyle böyle araştırma geçmiş gibi görünüyor. Bir de çok bekliyorsun. Sanki bir bayandı. Ne ses çıkıyor ne seda. Genç bir erkek bir hayatınıza başlayacak, mutluluk yaşayacak ve bir de bir bayan sanki böyle ediyor etmiyor, sıkıntılar önünden gitmiyor. Bu sıkıntılardan çıkmak istiyor ama bir türlü gidemiyor. Bir hamile bir kadın var, iki hediye size gelmiş. Ve biri de size bir buket çiçek verecek. Gönlünüzü alacak. Siz küsmüşsünüz, uzun boylu esmer. Ve buradan da gördüğüm kadar sanki haber bekliyorsun. Harekete geçmişsiniz. Hareketlilik olacak. Ve arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve bereketli döneminiz var. Başarıyorsunuz.